Sevgili siyahlı eleman, birlikte çizgi filmler üzerinde çalıştığımız 30 yıl bir ömür gibi geçti, değil mi? Eğer kasabaya bir ara geri dönersen eski atölyeye yeniden uğra. Sana göstermem gereken bir şey var. En iyi arkadaşın Joey Drew.
Oğlum nereye geldim lan ben böyle? Kabustan fırlamış gibi. Geri dönmek istiyorum. Aman ne güzel ya. Hayaller gerçek mi olur? Kafayı yemişler ya. Acaba buradaki odada ne var? Kapıyı aç. Aman be. Niye şaşırdım ki? Lan? Mürekkep makinesi mi? Bunu şaşıracak malzemeler burada olabilir lan aslında. Acaba neredeler ki ama? Neyse buradan ben kaçtım. Malzemeleri buraya mı koyacağız lan? Acaba neredeler ki ya? Lan? Merhaba. Yürü git. Oyuncak. Burada kitap var. Burada alet var. Bu ne? Ayıp oldu. Wow, müzik çalar.
These pipes that flow from the ink machine.
O neydi oğlum ya? Oha bu ne? Abi bunu alayım ben şuradan. Heh. Hadi Allah'a emanet. Bunlar uçuyor ya. Abi ne saçma şeyler oluyor. Evet. Artık şaşırmıyorum ya. Neyse. Bitti be. Çok iyi. Hadi çalıştıralım. Bir sesler geliyor ama. Gidip baksam iyi olur lan. Oğlum, ne olmuş? Tahtalı köye dönmüş lan burası. Abi içeride biri mi var? Aa, ananı. Mal. Hadi Allah'a emanet. Oğlum ne bozuntu yerde. Kaçıyorum lan ben buradan. Ananı. Ya yine mi? Ah kafam. Oha balta. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum neler olmuş burada? Neyse. Biraz dinlensem iyi olur. Oo ne oluyor oğlum?